Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Melih. Bugünkü videomuzda oyunların böylesinde tarlamızın ağaç sıkıntısını giderdik sonunda. Bir takipçimiz bayağı bir yardım etti. Tabii ki de diğer arkadaşlar da birçok yardım dokundu fakat e, bir takipçimiz olan, oyunların böylesinin sıkı takipçisi olan Hay Day Ferit diye bir arkadaşımız gerçekten de bize çok yardımcı oldu. üç yüz elli tane testere bağışladı. Testere verdi, hatta dört yüzü de geçmiş olabilir ve bu sayede artık yeni çiftliğimizin düzenini de oluşturabildik abi. Şu anda çiftliğimizin yeni düzenini görüyorsunuz. Beğenenler yorumlara yazsın ve bu video sizden yine e, güzel like'larınızı bekliyorum. elli like üzeri bekliyorum arkadaşlar. Lütfen atarsanız sevinirim. E, gördüğünüz gibi çiftliğimiz artık ağaç maç hiçbir şey yok abi. Ağaç maç kalmadı. E, Hay Day Ferit sayesinde, sıkı takipçimiz olan Hay Day Ferit sayesinde ağaçlardan kurtulmuş olduk. Bu da ne demek oluyor? Yeni serilerin kapısını da açmış oluyor bu sayede. Ee, elimizdeki son kakao ağaçları vardı. Bildiğiniz gibi onlar da neredeyse sattım ben. Hatta satışları da zaten şurada gördünüz abi. İbrahim Can Örüce diye bir kardeşimiz de satın almış sanırım kulüpten o da. Bu elimde son kalan çekirdekleri de satacağım hemen sizlerin huzurunda ve artık kakao belasından kurtulmuş olacağız. Kakao belası dediğimde kakao ağaçlarından hiçbir eser kalmayacak, çekirdeklerinde falan filan. Bu gayet bizim işimize yarayacak bir şey. Vallahi ben hiç beklemiyordum ee, bu kadar büyük bir yardımın yapılacağını, fakat yapıldı ve gerçekten de teşekkürler yani. Tek e, H D Ferit değil ama H D Ferit en büyük yardım yapan kişi oldu. Ondan önce de Samet Tekin diye bir kardeşimiz yardımcı olmuştu. Onlardan da buraya buradan selam olsun. Yardım eden birçok kardeşime teşekkürlerimi iletiyorum. Teşekkürümü bir borç biliyorum. İyi ki varsınız. İyi ki oyunların böylesi ailesine her daim destek oluyorsunuz. Eee... Anında da satıldı gördüğünüz gibi. Allah çok mutlu oldum ben açıkçası. iki yüz elli altı binde paramız oldu abi şu an. Bu son kalanları da hemen şöyle bir e, toplarsam artık çiftliğimiz şöyle bir rahatlamış oldu. Çarkı felek çevirebiliyoruz mu? Çevirebiliyormuşuz. Hemen çarkı feleği de çevirelim. Gitsin bakalım ne geliyor ne gidiyor. Dostlar bu video sizden güzel bir like bekliyorum. Ee, bu arada şu an iki bin abone çok az bir şey kaldı. yüz abonemiz falan var. Lütfen abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Bir görev var. Mike'ın değirmenine gönderim gitsin abicim. Ve buradan bizim soya fasulye, soya fasulyelerimiz de var. Bunları şöyle bir E, toplamak istiyorum. <laughs> Abi çok iyi oldu. Bir tane de vida verdi. Okey, yeni çiftliğimizin düzenini gördüğünüz gibi böyle abi. Çok genişledi çiftliğimiz. Aşırı derece rahatladı. Yani o eski çiftlikten çok e, bir şey kalmadı aldık. Kalmaması da gerçekten de iyi oldu açıkçası. Çünkü bizim işimizi çok zorluyordu yani. Vallahi benim için çok iyi oldu diyebilirim. Burada yemlerimizi alalım. Yemlerimizi aldıktan sonra Topluyorum. Ödülümü topladığım anda buradan yardım edenler, o bak testere istiyor. Testere vermeyeceğim. Elimizde kalan testereler de var. Onları da tabii güzel bir video. <laughs> Onları da tabii başka bir şeyde harcarız, yaparız da. Hatta ne yapacağım biliyor musunuz? Buradan geleceğim. Bizim vişne ağacımız sorunumuz falan vardı. Ee, şuradan çok az bir iki tane vişne ağacı koyacağım. Ee, biraz da hadi başımızın belası olsun iki tane kakao ağacı ve bir tane biraz da elma ağacı işimizi görecektir diye düşünüyorum. Hadi üç tane de elma ağacı olsun. Biraz da böğürtlen olsun. Biraz da şundan koyduk mu işimizi görür. Eh, bunlar yeter bak. Mesela bura gözümüzün çiçeği olur. Bakarız, büyütürüz ama diğer türlü hep bunları şöyle topluyorum. Hop, bunları topladım. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Çiftliğimizin düzenini beğenenler yorumlara yazsın. Gayet düzenli bir şekilde çiftliği e, toparlamak istedim. Böyle bir düzen ortaya çıktı. Eminim sizler de beğenmişsiniz. Hatta şuralara da güzel şeyler koydum abi. Görüntüsü bayağı güzel oldu açıkçası. Bunlar yanında dursun. Bunlar az az alalım. Aynen. Bunlarla uğraşsın dursun. Güzel bir görüntü de ortaya çıkıyor bunun sayesinde. Soya fasulyesini şöyle yeniden bir ekmek istiyorum. Fazla ekmeyeceğim. Fakat şöyle bir az buz ektim gitti. Şeker kamışını şöyle, şeker kamışını şöyle ekebiliriz ve geriye kalanı da havuçla da doldurabiliriz açıkçası. Biraz da buğday işimizi görür. Okey, güzel oldu. Mükemmel. Şunu şöyle toplayalım. O çok iyi. Yeni düzeni beğendiniz mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Gayet güzel bir düzen olduğunu söyleyebilirim tabii ki. Ee, domuzların yemleri vardı. İlk önce pirzolarını şöyle toplayalım. Ardından yemlerini şöyle seri bir şekilde ekelim gitsin abicim. Hop, ek git. Okey, bunları ektik. Biraz da bundan ekelim. Hop, sizlerden de var mı? Biraz da buradan ekelim gitsin. Çok iyi oldu. Şöyle ineklerin sütlerini de toplayalım abicim. Bunları da hemen yemlerini verelim. Bu arada mahallemiz ne durumda söyleyeyim. Mahallemiz otuza otuz dolu. E, oyunların böylesi YouTube mahallesi dedim. Mahalleye çok fazla ilgilenemiyorum. Sohbet etmek isteyenler ediyorlar. E, yardım etmek isteyenler ediyorlar. Saygısızlık yapanı affetmeden atıyorum. Her ne olursa olsun saygısızlık yapanı affetmiyorum abi. Yok bunun e, malını almış. Yok bunun eşyasını almış izinsiz falan. O beni ilgilendirmez arkadaşlar. E, dediğim gibi bu tarz e, saygısız şeyler gördüğümde direkt atıyorum. Onu, o yüzden yani arada bir kontrol ediyorum mahalleyi. O yüzden dostlar gelenler lütfen bu tarz konulara dikkat ederse sevinirim. Yani kimsenin e, kimseye kimseye saygısızlık yapmadan bu mahallede düzgün bir şekilde durabilirsiniz. Eğer diğer türlü yapmazsanız da mahalleden atılırsınız. Haberiniz olsun. Ona göre saygılı bir şekilde. E, koyunların yemleri var mıydı? Koyunların yemleri yok ama şunları toplayabiliriz. Yem yapalım ya. Böyle geliyorum. Evet. Biraz domuz yemi, tavuk yemi ve işler çözüldü. Şunları şöyle topla. Yünleri aldık mı? Aynen yünler var. E, kumaş yapamıyoruz ama şunu şöyle yapabiliriz. Okey. Bunlar işimizi görüyor.
Evet, bir tane cowboy pantolon yapalım. İki tane cowboy pantolonu yaptım. Kremalarımızı alalım. Güzel. Daisy'ni istiyor. Daisy soya fasulye istiyor. Soya fasulyeden çok ektik. O yüzden verebiliriz. Ee, okey. Evet. Dostlar, bu bölümde e, çiftliğimi göstermek isterim. Çiftliğimin yeni halini görüyorsunuz. Artık kurtulduk. E, gerçekten de çok iyi oldu. Buradan Heydi Ferit kardeşimize ve e, bize yardımcı olan Samet Tekin kardeşimiz, kardeşimize teşekkürler. Ama özellikle Heydi Ferit'e çok teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü dört yüz testlere bağışladı bir anda e, bir günde ve gerçekten de bizim çok işimize yaradı. Yani inanın e, yardım etmeseydi şu anda bayağı bir Ee, hem seri konusunda hem de çiftlik, çiftlik, çiftlik konusunda bayağı sıkıntı yaşıyorduk. Aramız çok darlaşmıştı. Fakat e, şu anda çiftliğimiz hem rahat etti hem de sıkı takipçimiz sayesinde bu işin de üstesinden geldik. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eminim video beğenmişsinizdir. Bunun haberini vermek istedim ve birkaç, birkaç işimizi yapmış olduk. Başka bir oyunların böylesi videosunu. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Bay bay.